Sevgili K Y L C kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Yaklaşık yirmi yıldır internet üzerinden yurt dışından alışveriş yapan biri olarak sizlere bu videoda bugüne kadarki en gönül rahatlığıyla alışveriş yaptığım, aklımda hiçbir soru işareti kalmadan alışveriş yaptığım bir internet sitesi tanıtımı yapacağım. Bu başlıkta da gördüğünüz gibi Temu firmasının kendisi. Ben bugüne kadar birçok yurt dışı alışveriş sitesinden, alışveriş platformlarından e, alışveriş yaptım. Fakat hiçbirinde Temu kadar çok kolay bir şekilde ve aklımda hiçbir soru işareti kalmadan acaba gümrüğe takılır mı? Acaba kargoda bir sıkıntı yaşanır mı? Acaba bu verdiğim sipariş elime ulaşır mı diye soru işareti kalmadan alışveriş yaptığım tek internet sitesi Temu'nun kendisi oldu arkadaşlar. Bu benim Temu'da ilk alışverişim. Bu alışverişi yaparken Temu sitesinin geliştirdiği sistemler sayesinde o kadar gönül rahatlığıyla bu siparişlerimi verdim ki elime ulaşmayacağı konusunda aklımda hiçbir soru işareti kalmadı. Çünkü Temu sitesi Türkiye'deki güvenilir kargo şirketleriyle çalışıyor ve siz siparişinizi verirken siparişiniz gümrükte takılmasın diye her türlü önlemi siteleri üzerinde elektronik olarak almışlar. Yani siz bugün ülkemizin biliyorsunuz yasaları gereği yurt dışından bin elli liranın üzerinde bir sipariş veremiyorsunuz. Temu sizi daha alışveriş safhasında bu gümrükte takılma olasılıklarına karşı direkt uyarıyor arkadaşlar. Eğer gümrükte takılacak bir sipariş oluşturmaya kalkarsanız site zaten otomatik olarak bunu engelliyor ve sizin o siparişi vermenizin önüne geçiyor. Temu'dan aldığınız ürünleri kargo ücreti ödemeden teslim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ekstra bir kargo ücreti ödemiyorsunuz bunun için. Ve otuz güne kadar da aldığınız ürünlerde herhangi bir fiyat değişikliği olursa, fiyatında herhangi bir düşme olursa Temu bu düşen miktarı sizlere tekrar iade ediyor arkadaşlar. Bu ve bunun gibi birçok güzelliği var Temu'nun. Aldığımız ürünleri incelemeye geçmeden önce sizler için de Temu'nun çok güzel bir haberi var. Ekranda yazan kodu arama çubuğuna yazarsanız Temu sizler için yedi yüz liralık bir indirim kuponu hediye ediyor ve bu yedi yüz liralık indirim kuponunu alışverişlerinizde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca eğer ilk kullanıcıysanız alacağınız ürünlerden bir tanesini otuz üç lira karşılığında alabiliyorsunuz. Fakat bu otuz üç liraya artı bir de gümrük vergisi eklenecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Birazdan sizlere göstereceğim Temu'dan getirdiğim ürünler içerisinde beğendiğiniz olursa bu ürünleri alabileceğiniz linki de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. O linkten tıklayarak bu aldığımız ürünlerden beğendiklerinizi sipariş edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi aldığımız ürünleri incelemeye. İlk önce aldığım en basit üründen başlayacağım incelemeye. Bazen tek başınıza çalışıyorsanız ve yardımcı birileri yoksa, size yardım edecek birileri yoksa işinizi kolaylaştırmak adına bu ürün dört dörtlük bir ürün. Tahtadan yapacağınız herhangi bir çerçeve için bu malzeme bulunmadık nimet arkadaşlar. Bakın bunu size göstereceğim şöyle yakından. Şu tahta parçalarını da alayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir malzeme arkadaşlar. Bu malzemenin mandalı böyle şu altındaki tetiğine basarak açılıp kapatabiliyorsunuz. Tahtadan bir çerçeve yapma ihtiyacınız varsa bu malzeme sizin için işinizi kolaylaştırıyor. Dört dörtlük yapmanızı sağlıyor. Evet, bakın bu şekilde oluşturduk ve bu kullandığım üçgen tahtaları siz üçgen olarak hayal etmeyin. Büyük tahtalar şeklinde düşünürseniz arkadaşlar doksan derece yapacağınız zaman bu şekilde tahtaları sizin için tutuyor. Hadi gelin bu ikisini birbirine bir vidalayalım. Ondan sonra da diğer ürünlerimizin incelemesine geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çerçevemizi güzelce vidalayabildik. Hemen şu tetiğine basarak yaptığımız malzemeyi çıkarıyoruz. Mükemmel bir şekilde hiçbir yardıma ihtiyaç duymadan kendi işinizi kendiniz bu malzemeyle rahatlıkla görebilirsiniz. Hadi şimdi sıradaki diğer ürünümüzü incelemeye geçelim. Hiç merak etmeyin, bundan çok çok daha güzel ürünler, çok çok daha güzel malzemeler getirdim. Evet sevgili arkadaşlar, biraz önce gördüğünüz gibi masanın üzerinde getirdiğim malzemeyle bir iş yaparken kameranın kenarından kameraya dokunmamak için bir dünya çaba harcayarak videoyu çektim. Ben bu zorluğa katlanmak zorunda değilim arkadaşlar. Çünkü artık elimizin altında Temu gibi alışveriş yapacağımız çok güzel bir firma var. İşte bu Temu'dan getirdiğim ikinci ürün. Biraz önceki yaptığım işte kamerayı tutmamı kolaylaştıracak. Yani kamerayla bu şekilde bir savaş içerisine girmemi önleyecek bir malzeme daha getirdim. Gördüğünüz gibi poşetten bu şekilde çıkıyor. Bir cep telefonu tutucusu ama bu nasıl bir tutucu size göstereyim. Bunu kemerleri sayesinde göğsünüze montajlayabiliyorsunuz ve çok rahat bir şekilde kamerayı elinizde tutmanıza gerek kalmadan bu malzemeyle videolarınızı çekiyorsunuz. Şimdi size göstereceğim.
Bakın şöyle. Hemen şu lastiğinin içerisine geçiyorum.
Şuradan kelepçesini de yakalayıp. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bu şekilde bu malzemeyi montajladıktan sonra vücudunuza hemen yine kutu içeriğinden çıkan bu montaj aparatlarıyla kameranızı göğsünüze bu şekilde montajlayıp istediğiniz türlü çekimi yapabiliyorsunuz. Bakın buradan kameranızın boyut ayarını da dört dörtlük yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz cep telefonunu buraya yerleştirdikten sonra dışarıda gezerken gezdiğiniz yerde kamerayı elinizde tutmanıza gerek kalmadan ellerinizi rahatlıkla istediğiniz şekilde kullanarak videolarınızı çekebilirsiniz. Aynı zamanda dönüyor da dik videoları da çok rahat bir şekilde bu malzemeyle çekebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz görüntüler biraz önceki aparatımızdan, şu an göğsümde montajlı. Şöyle bir ellerime odak yapayım. Rahatlıkla görebilin. Ellerimi kullanarak istediğim işle uğraşırken aynı zamanda da videomu artık bu malzeme sayesinde çok rahat bir şekilde çekebileceğim. Hatta şöyle size aynadan da ürünün kullanım şeklini göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ürün bu şekilde artık göğsümde montajlı vaziyette. Şöyle biraz daha ışığa döneyim, rahat görün. Bu şekilde kameranızı elinizle tutmanıza gerek kalmadan videolarınızı çekebilirsiniz. Ellerinizi de istediğiniz herhangi bir işte kullanabilirsiniz. Dilerseniz de buradan gevşeterek kameranızı dik pozisyona alıp dikey çekimleri de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu ürünümüzün kullanımı da bu şekilde. Hadi gelin şimdi diğer güzel ürünlerimizi incelemeye geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, getirdiğim bir başka üründe burada görmüş olduğunuz lazer terazi. Bakın kutusunu açtığımızda hemen içerisinden bir kılıf içerisinde lazer terazimizin kendisi çıkıyor. Küçük, kibar bir malzeme ve çalışmasını ben kontrol ettim arkadaşlar. Dört dörtlük, şimdi size de göstereceğim. Aynı zamanda bu lazer teraziyi herhangi bir yere montajlayıp ölçü alabilmenizi sağlayan bir malzeme, bir aparat da çıkıyor içerisinde. Lazer terazinizi buna montajlıyorsunuz arkadaşlar. Bu askı aparatından da istediğiniz bir yere asıp lazer terazinizi sabitlemiş oluyorsunuz. Ve lazer terazinizin lazer ışıkları sayesinde ölçünüzü dört dörtlük bir şekilde alabiliyorsunuz. Hadi şimdi bu lazer teraziye bir pil koyalım ve nasıl çalıştığını hep birlikte görelim.
Süpürecek onun derdi başka. Saatten haberim var mı? Saat on bitti zaten. Dur.
Evet arkadaşlar, getirdiğim diğer ürünlerden bir tanesi de bu paketten çıkardığım yılan kamera. Endüstriyel endoskop diye geçiyor ama biz halk arasında buna yılan kamera diyoruz. Bakın kendi ekranı kendi üzerinde olan ve bu şekilde kamerası bir e, kabloyla ekranla bağlı olan hazır bir malzeme. Bu ürün şarjlı bir ürün arkadaşlar. Ekstra pille falan uğraşmanıza gerek yok. Şarjı bittiğinde kendi içerisinden çıkan U S B kablosuyla şarjını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve kutu içerisinden birkaç tane de böyle güzel aparat çıkıyor. Mesela bakın bir tane kanca, herhangi bir yerde sıkışıp kalmış malzemeleri tutup alabilmeniz için. Bir tane burada görmüş olduğunuz gibi ayna, doksan derece görüntüleri kameranın giremediği yerden de görebilmeniz için bir ayna. Burada bir e, neodyum mıknatıslı bir tutacak var. Böyle yaklaştırdığınızda tık diye işte herhangi bir delikte, dar bir yerde kalmış malzemeleri tutup çekebilmeniz için bu malzemede. Ve zannedersem şunlar da yedek plastik parçalar, siz kendiniz bir şeyler takabilin diye kameranıza. Evet arkadaşlar, power tuşuna basılı tutuyorum ve endoskopumuz açıldı. Kamerayı da görebiliyorsunuz. Işık ayarı var. Kameranın ucu, ucunda gördüğünüz gibi bir girdiği dar karanlık yerlerde kamera çekebilsin diye kendi ışığı üzerinde. Işık ayarını kısıp açabiliyorsunuz burada olduğu gibi. Ve bir de zoom ayarı var arkadaşlar. iki x zoom'a kadar zoom yapabiliyorsunuz.
Daha fazla kademesi yok. Bu da dijital zoom zaten, herhangi bir mercekli yani optik bir zoom değil arkadaşlar. Ekranın siyah beyaz ayarı var. İsterseniz siyah beyaz yapabiliyorsunuz. İsterseniz renkli yapabiliyorsunuz ve görüntüyü isterseniz yüz seksen derece döndürebiliyorsunuz. Yani kameranın girdiği yerdeki görüntüyü anlamakta zorluk çekerseniz hemen buradaki tuşla görüntüyü tersine döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi gelin bir tane şöyle dar, karanlık bir yere kamerayla giriş yapalım ve hep birlikte bu endoskopun performansını gözlemleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu benim üç boyutlu yazıcım ve varsayalım ki tamir esnasında bu yazıcının hemen şu ekran arkasındaki deliğinden şöyle görebiliyor musunuz? Heh. Şu ekran arkasındaki deliğinden içeriye bir somun ya da civata düştü ve o civatayı bulmamız gerek. Hemen şimdi endoskopumla içeri gireceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde bu aradan giriyorum. <laughs> Bizim dükkanın kartı var burada ya. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu dar delikleri dört dörtlük bir şekilde gözlemleyebilmeniz için görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bakın, ekranda bizim dükkanın kartını atmışlar. Muhtemelen çocuklardan bir tanesi içerisine ya düşürdü ya bilerek attı, bilmiyorum. Bakın burada üç boyutlu yazdırdığımız herhangi bir şeyin bir plastik atığı düşmüş içerisine ve ekran bağlantılarını sağlayan kablo. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet çok daha net bir şekilde görelim. Bakın burada içindeki adaptörün kasasını görüyoruz şu anda. Evet. Evet sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi endoskop kamerada bakın Mahmut Çelebiyer yazısını dahi okuyabiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu bazı düşürdüğüm, kaybettiğim, e, parçaları dar yerlerden çıkarabilmek adına veya dışından içini göremediğimiz şeylerin içini görebilmek adına düşünerek getirdiğim bir ürün. Bu şekilde kullanacağım inşallah. Beğendiyseniz bu endoskop kamerada koyduğum satış linkinde var arkadaşlar. Oradan bu kameradan rahatlıkla getirtip alabilirsiniz.